bir, bir, iki, üç, dört diye olmasın. Bak şu an yukarı çıkıyoruz çünkü.
<coughs>
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Wow shit. Atlıyormuş. Düşebiliyoruz lan aşağı.
Harbi mi?
Gidiyorduk oğlum, az daha gidiyordum ben hemen.
Ananı sikeyim.
Ananı s- Gidiliyor ha.
Bayılacağız galiba şimdi. Bu ne amına koyayım?
Mouse hareket etse keşke amına koyayım.
Evet, mouse hareket etmiyor şu an, sersemledik galiba.
He, çınlıyor bak. Heh.
Güzeldi.
Çok karanlık ya amına koyayım. Oyunun parlaklığını sikerim ben.
Smile gülücükler var Johnny. Gülen.
Işık tutsak olmuyor mu amına koyayım, anlamadım. Nereye gittin sen?
Ben asansördeyim hala.
E çıksana oğlum amına koyayım, gidiyorum ben.
Tamam. Ananı sikeyim.
Sus sus. Ya böyle yarrağı yersin işte. Ben bir daha yedim amına koyayım. Çıkışı görüyorum sanki ama. Siktir gideceğiz herhalde biz. Oğlum koş artık.
Hah.
Çıktık araba. Ha. Bu ne amına koyayım? Ha o düştüğümüz yer burasıymış lan.
Bak.
Şu ışığa gel çabuk. Şu ışığı mı alacağız yerden?
Ha, yo burada durunca safe galiba burası. Işıklar kapandığında buralarda duracağız herhalde.
Görev yok bek mesela, oraya gideceğiz galiba.
Görev ne diyor? Yo görev yok.
En safe.
Nereye, nereye gittin?
Şu ışığa gel.
Ha dur bekle geleyim dur. Bir dakika, ışıklar kapalı değil mi oğlum her yerde? Nasıl gelmemi bekliyorsun oraya?
Aydınlık oğlum şu an etraf.
Ha.
Sen ışığı takip et. Yolu bulursun. Ben gidiyorum baya.
Hangi ışığı takip ediyorum amına koyayım?
Yerdeki ipi takip et amına koyayım, bantı.
Ha. Kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi.
Nereye götürüyor amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Böyle nasıl backrooms ortamı bir de bu ama. Az siktir.
Ne oldu?
Hatırladın mı? Onu aşağı atlayacağız. Gel.
Nereden aşağı atlayacağız amına koyayım?
İpi takip ediyorsun değil mi? Gel artık ama.
Evet, dümdüz takip ediyorum ipi.
Bak aşağı mekana atlayacağız. Hazır mıyız?
Ya ay götünü sikeyim ya. Hayır ya.
Woo!
Ya.
Evet.
Aha. Sıfır. Tamam, beginning'i bitirdik. O ne diyor şimdi?
Yedek.
Yedek jeneratörü tamir et. Mi?
Vallahi öyle bir muhabbet, muhabbet var galiba. Jeneratör
Orada.
tut diyor.
Akıl sağlığın kritik. Akıl sağlığın.
Yeniden başlatıyor.
Akıl sağlığın kritik.
Benim de. Badem suyu bul.
Harbi biz hiçbir şey aramadan oyuna daldık. Bir şey diyeceğim, burada kaydediyor değil mi burayı? Şu an kaydettik değil mi? Bu tek seferlik değil değil mi?
İnşallah yok yok kaydedilir ya. Kritik diyor amına koyayım. Harbiden yarrağı yiyeceğiz.
Eee aç badem lazım.
E, yeni bir map'e geçtik ama insan koyar amına koyayım. Niye koymamış yapacak acaba?
Aç kapıyı gardiyan o zaman amına koyayım.
Soda var amına. Soda içsem ne olur?
Enerji şey hızlandırıyordur, bir şeyler yapıyordur. Oğlum.
Bandaj buldum.
Evet. Yere düştüm. Bandaj bulduysan bak ışık selektör yapayım ama önümde.
Dur dur geliyorum.
Sakın çıkma, sakın çıkma. Direkt koşuyor, yakalıyor şey ışıklar kapanınca.
Dur dur sana bandaj getiriyorum. Amına koyayım bandaj ama.
Gelme.
Tamam tamam.
Işıklar kapalı olunca gelme. Ama ışıklar da açılacak.
Dur bakayım. Şş. Ne geliyor amına koyayım? Peşleyen ne?
Ya zombimsi bir şey de direkt ışınlanıyor arkan. Çıktığın gibi arkana ışınlanıyor.
Buradan geçecek boyuttan bu.
Hayır hayır. Lan yoksa. Ha ha ha.
Aa burada lan. Ananı sikeyim. Oraya buraya ışık hızında koşturuyor bir şey. Sen neredesin ya?
Evet.
Islık çal.
Ben bir yere selektör atıyorum ama. Dur. Duydun mu?
Yok.
<laughs> Johnny önümde bir tane kapı var benim.
Benim de kapı var. Bir daha ıslık çal. Kapıyı bakayım bir de. Aa dur dur duyuyorum duyuyorum. Biraz daha. Dur geliyor. Ha orospu buradaymış ama.
<laughs> Kapıcık ya. Sıkıntı lan bu oyun biraz.
Ha.
Gel oraya da gerek. Buraya giremez herhalde amına koyayım.
Allah şu ne? Portakal suyu. Aha acı badem. Yo.
Ya ben şu kas kasetleri atsam ne olur amına koyayım?
Evet badem.
Amına.
Bırakma bence ya.
Oğlum alacak bir şey yok amına koyayım.
Giriş kartı aldım bu arada Johnny bir tane.
İnşallah yarrayımız bıraktım ama.
Oğlum kasetleri al lan. Şş.
Ben de böyle bir şey demiyor. Sen al
Ve V S kaseti mavi giriş kartıyla bir şeyler yap. Oha!
Al sen de alabildiğin kadarıyla. Işıklar kapanmış. Ananı sikeyim.
Işıklarım kapan.
Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Nerede oğlum?
Ananı sikeyim. İçeri gelmez lan bu amına. Manyak gibi koşuyor çünkü. Şimdi duvarın arkasına çekeceksin amına.
Buraya alıp baga soksak nasıl olur? Şey var yani. Dönüp muah muah diye yapıyor ya.
<laughs>
<laughs> Eşek ya.
Bunda sıkıntı var.
Bilmiyorum da benim normal, ben buldum acı badem. Acı badem bulak sana gel.
Titrek diyor amına koyayım. Ulan iki tane içtim ama ben daha ne içmem lazım benim?
İki tane. Oğlum sen soda içtin direkt, acı badem içmedin ki.
Hayır, iki tane adım acı badem içtim de buraya niye geçemiyoruz ama?
Johnny benim götümden iktirsene. Ha?
Şu çek. Git acı badem bul ya bana sikerim.
Ha Johnny. Tamam onun için zaten şey iktirsene dedim ya. Normalde galiba kap- diğer kapıya girip buraya geçmen gerekiyor da. Aha buldum.
Çabuk.
Bekle dur getiriyorum dur. Al. Lan dur nasıl bırakıyoruz? Ha bırak.
Sağ tık bırak.
Al. Al.
En uygun diyor şu anda amına koyayım. Vay amına koyayım. Kaç tane işittiriyorlar anca.
En uygun mu? Oğlum benim normal amına koyayım. Sen kaç tane içtin?
Titrek diyordu az önce.
Ne zaman çıkacağız biz?
Şöyle bu arada sen, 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 sen bak şuradan çıkıp şuradaki kapıdan gireceksin. Buraya gelmek için buradan.
Tamam geleceğiz de ama ışıklar kapalı dışarıdan hala. Yanmayacak mı lan yoksa bu amına koyayım? Koşturuyor koşturuyor.
Yok lan ya.
Ka
Ha yandı. Yandı Johnny ışıklar.
Ya dolaşıyor. Sen de çık oradan ter şey bak Terminator yapmış <laughs> jeneratör bak.
<laughs> Ay.
Yarraydım öldüm ben kesin.
Hoppa. Hah. Işıklar kapalı mı açık mı?
Kapalı. Ananı sik- Oh son anda girdim. Bir tane daha açtım ben.
Johnny bunlardan iki tane var ha. Şşş.
Vardır. Hadi artık sen de bir şeyler yap da amına koyayım. Çalıştır.
Deniyorum.
Öleceksin amına.
Kapı bulamıyorum. Ve ışıklar birazdan kapanacak. Yoruldum da.
Bir şey olmaz lan ben az önce ışıklar kapandı koşturdum bir tane buldum açtım amına koyayım.
Aa, jeneratör. Ben de buldum.
Hadi lan üç oldu sen de yapacaksın dört olacak.
Düğme ne amına koyayım.
He?
Johnny tut düğme diye bir şey dedi. Ha açtım üç oldu.
Basılı tut basılı.
Ha basılı mı tutacağız?
Basılı tut. Yeniden başlatılıyor tarz bir şey yazacak orada. Yeniden bir, bir şey diyor.
Amına koyayım. Dur bekle dur bir ışıklar kapansın açılsın öyle gideyim. Tamam. Işıklar açılsın bir daha öyle gideceğim. Islık çal bakayım neredesin?
Oha benim önümde de kamerada gördüm amına. Aa kapattı lan. Jeneratörü. Yo.
Yo. Hala yok. <coughs> Johnny şimdi biliyor musun? Ama on tane mine likit alacağım amına koyayım.
Açıldı. Işıklarımız açıldı. Koştur. Bakayım hem. Sen, sen bunu yap.
Ben bunu buldum işte.
Bir tane kalacak ondan sonra ama.
Tamam. Evet bir tane. Bir tane var şu an.
O da nerede kim bilir. Şu mu lan acaba?
Aa akıl sağlığı bozulmuş benim.
Ananı sikim. Koş. Koş gir. Ananı sikim. Oh girdim. Titrek diyor benim de.
Diyeceğim benim akıl sağlığı bozuldu.
Benim de titrek diyor. Son yapmamız lazım bunu hemen hızlıca.
Senin ne diyor?
Titrek.
Böyle bence titrek şey. E, normal normal titrek en uygun.
Kötü olmaya... Ay.
O zaman öyle
Hayır.
bence e, hayır. Bence oğlum bende niye bozulmuş ha? Bak bence nasıl biliyorsun? En uygun titrek, normal, bozulmuş, kritik.
Evet doğru olabilir.
Yani titrek bence iyi seviye. Hani titrek yani hani böyle gidip geliyor. Sonra normale dönüyor. Ondan sonra hani bozuluyor iyice akıl sağlığın hani. Yoksa oğlum sen üç tane içtin amına koyayım. Ben şu ana kadar bir tane içtim enerji şeyden. Ben koşturdu gitti orospu. <laughs> Götünü de döndü gitti.
Hı. Bu mu ya sonuncusu? Yok bu çalışıyor. Amına koyayım nerede ya bu sonuncusu?
Bu mu lan?
Yok, bu da çalışıyor.
Bulmam lazım. Ananı sikeyim burada.
Ulan.
Aa ışıktan kaçıyor lan yavşak.
Aa, akıl sağlığı kritik, hemen badem suyu bul diyor. Johnny.
Allah rahmet eylesin kardeşim. Bulmamız lazımdı.
Ben tezgahları alıyorum valla. Aha buldum lan galiba acı badem. Dur bakayım.
Bozulmuş diyor bana şu an.
Tamam işte. Dur. Ne bu? Ya soda bulmuşum amına koyayım. Bu da bu. Soda içince ne oluyordu?
Hızlı koşuyoruz.
Ha. O zaman bir dakika. Soda içince hızlı koşuyoruz. Meyve suyu içince ne oluyor? Portakal suyu.
Onu bilmiyorum, sende var o.
Bak. Beyaz suyu bu etkisi incele de. Heh. Aa akıl sağlığı. Akıl sağlığını arttırıyor lan. Çok veriyor. Tamam dur. Evet meyve suyu akıl sağlığını şey yapıyor. Dur ben şunu kullanayım. Ha oh. Bir de ben hız...
Ne oldu?
Ha?
Ne oldu şu an akıl sağlığın?
Normal.
İyi tamam o zaman.
Bir de hızlı koşuyorum. Bir de dayanıklılık veriyor.
Bulup.
Bir de akıl sağlığını daha şey az tüketiyor.
Tamam hadi koş koş sonucu bulak artık sikeceğim. Nerede bu amına koyayım ya?
Şimdi ışıklar kapanacak, ben çıkmayacağım.
Abi. Dur dur.
Çıkışı nasıl bulacağız?
Dur bir şunu yapalım tamam çıkışı sikeriz. Işıklar kapamadan halletmek. Ananı sikeyim.
Aha. Ah tamam. Ha tamam, full ışıklar açıldı.
Koş orospu koş.
Hayır hayır, şey oldu ya, jeneratörleri açtın ya, ışıklar full açık şu an.
Ha doğru.
Şimdi çıkış bul diyor. Amına koyayım.
Ben ıslık çalıyorum.
Ben de çalıyorum. Dur ben bir yere girdim. Şurayı lootlayayım bir. Hiç girmediğimiz bir yer galiba. Lootlanmamış. E, lootlanmadıysa. Building altı diyor. Yapı altı. Senin çalıştığın jeneratör bu mu lan acaba en son?
Ne bilmem.
Çal bakayım full. Koyayım ya.